Evet, Delta Motovlog'dan herkese selamlar. Bugün Pikachu Motovlog'umuzun <laughs> T V S Raider iki yüzünü deneyeceğiz. İlk sürüş hissiyatı çekeceğiz. Bir deneyeceğiz bakalım bu Raider iki yüz. Raider diyorum bak, o kadar alışmışım ki. Yine Raider dedim ya. R T R iki yüz. Raider çok tutuldu piyasada. Ağzımız alıştı artık. Keşke bunun adı da Raider iki yüz olsa lan. Daha mantıklı.
Bir şey diyeyim sana, Raider'ın iki yüzlüğü gibi ya.
Ha, daha mantıklı. Raider yüz yirmi beş, Raider iki yüz.
Rider'ın frenlerini güzelleştirmiş. Tasarımda çok ufak bir dokunuş yapmış. A B S eklemiş.
Ha, hadi bakalım. Çok fiyatı ne kadar oldu bunun Deniz?
Fiyatı şu an nakit yüz bine falan buluyorsun.
Hı hı.
Karttan da yüz on falan.
Ha, nakit yüz bin. Fiyatı iyi ya. Pulsarlar yüz kırk falan herhalde şu an değil mi? Sport modu almış. Aynen. Debriyaj çabuk kavruyor abi dedi. Bakalım, evet. Şuradan gidelim gel. Şimdi buna bir detaylı inceleme de çekeceğiz. Önce bir sürelim bir bakalım dedim. Şu an ilk dikkatimi çeken fiyatı tabii ki. yüz bin lira nakit fiyatına güzel fiyatı var. Özellikle Pulsarlar yüz kırk binken bu daha tercih edilesi fiyatta. O yüzden zaten çok soru geliyordu bana açıkçası bununla ilgili. Ve ikinci dikkatimi çeken şey ise titreşimi. <laughs> Yani titreşim yok motorda. Mesela eskiden bizim başladığımız dönemlerde bir Apache R T R yüz elli muhabbetleri vardı. yüz seksenlikleri falan vardı Apache'lerin. Onlar çok titriyordu. Titreşimiyle ünlüydü. O yüzden titreşimini düşündüm. Bak o sekiz bin devirde titreşim yok motorda. Çok iyi. Şimdi teknik verilerini ben bir kısaca anlatayım size öğrendiğim kadarıyla Deniz'den. yirmi nokta sekiz beygir güç üretiyor. üç tane şeyi var. E, modu var. Sport, Urban ve Rain. Yağmur modu. Urban ve Rain modunda, yağmur modunda on sekiz beygire düşüyor ve daha erken kesiciye giriyormuş. O yüzden beygiri düşüyormuş. Şu an Gaziantep Üniversitesi'nin içerisindeyiz. Kampüste bir çekelim, bir deneyelim dedik. İmkanlarımız dahilinde. Onun haricinde tasarım olarak tabii ki net bir şey söyleyemeyeceğim. Beğenen olur, beğenmeyen olur. Benim hoşuma gitti. Fena motor değil. Deposu hoşuma gitti. Deposunda böyle bir asimetrik bir depo kapağı kullanmışlar. Biraz da kaslı bir depo. Engin bir depo var bu arada. Depo çok engin. Mesela C F Moto iki yüz elli S R N K'lardaki bu ince ve sivri bir depo yok. Öyle geniş fakat kısa bir depo yapmışlar. Frenlerini beğeneceksin dedi Deniz. Şöyle bir ufaktan bir... Evet, güzel. Arka da güzel. Çabuk devreye girdi bu arada. Önde çift pistonlu bir kaliper var. Arkada tek pistonlu bir kaliper var. Frenlerini ona değinmeyi unutmayalım. A B S var. Bir de bu modlarda Deniz'in söylediğine göre, beyan ettiğine göre A B S'nin devreye girme süresi değişiyormuş. Mesela Rain modunda A B S çok çabuk devreye giriyormuş. Sadece beygiri düşmüyormuş. A B S'nin devreye girme şeyi de süresi de kısalıyormuş. Hemen devreye giriyormuş yani kısacası. Şu kırmızı ışık ne onu bilmiyorum.
Dikkatimi çekip duruyor orada. Göstergede vitesi falan görebiliyorsun. Yani küçük gibi geliyor ama okunabiliyor yani. Okunaklı bir göstergesi var. Şuradan bir rampasını da deneyelim. Yukarıya seyir terasına doğru bir çıkalım. Süspansiyonları çok yumuşak. Belki frenlemede etkisi de o olabilir. Vay be, üniversite okurken buradan bisikletle az inmedik. Çekişi falan çok iyi bu arada. Hoşuma gitti bayağı. Çok yatırmayacağım. Göremedim virajı güneşten dolayı. Şuradan güneş vurduğu için. Ulan buradan bisikletle ne inerdik birinci sınıfta be. Hey gidi günler hey. Yakıt tüketimini falan da görebiliyoruz galiba göstergede. Kornaya bilerek basmadım <laughs> bu arada. Komütatörlere bir bakayım. Ne var o komütatörlerde? Burada bir ilgi tuşu var. Bilgi tuşu sanırsam. Mod değiştirme tuşu var. Far mod tuşu var. Uzun farı kullanabiliyorsun gündüz. Dominar'da da var. Selektör var. Dörtlü flaşörü göremedim. Yine işe yarıyor. Dörtlü flaşör olamaz değil mi? Yok. Başka bir şey. Bu muhtemelen göstergeyle ilgili. Burada ayarlı süspansiyonlar var. Süspansiyonları ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlı manetler var. Güzel yani. Hani başlangıç motoru olur mu? Olur. Hani Pulsar'a parası yetmeyen arkadaşlar için tercih edilir mi? Edilir yani. Şuradan bir U dönüşü yapalım. Zamanında biz şurayı kapattılar mı acaba? Şuraya bisikletlerle dalıyorduk abi. Burayı kapatmışlar bak, burada yol var. Buraya biz bisikletle dalıp ormanın içine giriyorduk. Ormanın içinden Burcu'ya <laughs> geçiyorduk, hayvanat bahçesinin ormanına. Evet, süspansiyonlar aşırı rahat bu arada. Bildiğin hendekler atlar gibi atladım oradan ama hendek gibi gördüm orayı. Ama hiç hissetmedim. Gayet rahat. Monoşok var yine bu arada. Çift gazlı süspansiyon değil, onu da belirteyim. Önde düz maşa var. Ters teleskopik bir süspansiyon yok. Ama böyle hani başlayacak arkadaş için, abi ben başlayacağım işte fiyat olarak uygun ama performansı da güzel olsun dediğiniz motosikletler arasında yer alabilir. iki yüzlük bir blok var üzerinde. yirmi beygir ve yüz elli üç falan görüyormuş yokuş aşağı falan. yüzde yüz otuz beş yüz kırk diyor Deniz. N S iki yüzü geçer mi? Geçmez bence. Tahminimce. Çünkü yirmi dört buçuk beygir, bu yirmi nokta sekiz beygir. Onun haricinde aynalar fena değil ama tabii ki şöyle bir yüzde kırk oranında dirsek gösteriyor. Ama fena da değil. Yani küçük bir ayna değil ya. Bana çok küçük gelmedi aynaları bu arada. Sesi fena değil. Çift çıkışlı tüplü bir egzoz var. Ben ivmelenmesini beğendim. Ha, beş vites olması iyi değil. Ya bu Hindistanlılardan bıktık birader. Yani bu hani Bajaj bunu yapmıyor. Bir tek Bajaj yapmıyor zaten. beş vites. Hero da böyle beş vites. Gerçi Hero yeni modellerinde yeniledi, altı vitese geçti ama ee, işte bizim Hero Türkiye getirir mi getirmez mi? Yani Karizma iki yüzü de getirdiler, gezdirdiler. Videosunu bile çektik böyle. İl il gezdirdiler, getireceğiz diye. Getirmediler. Şaşırtmadı Hero beni. Yani yıllar önce de şaşırtmıyordu böyle. Yine şaşırtmadı. İlla bir yerden bir şey çıkacak yani. Ama bu T V S de böyle beş vites. Abi salın artık şu beş vitesi yani, yeter.
Ve mesela Deniz'de beş vites olmasaymış iyiymiş abi. Ben motordan memnunum ama altı vites olmasını isterdim dedi. bin yedi yüz kilometrede bu arada motor. Ortalama yüz kilometrede iki litre falan yakıyorum dedi. iki iki buçuk arası yakıyorum dedi. Pardon, iki buçuk üç arası yakıyorum dedi. Frenin güzel, evet. Deki freni güzel. Titreşimi çok hoş. Yani kuryelik yapılabilir mi diye soru gelebilir belki. Kuryelik yapılabilir. Titreşimsiz bir blok çünkü. Öne cam takılsa daha iyi olurmuş. Cam var mı acaba bunların aksesuar olarak bilmiyorum ama. Yani şimdilik gördüklerim bunlar. Bu arada bu depo büyük ama on iki litre alıyor. on beş on altı litre gibi gözüküyor depo. Onun haricinde değinmeyi unuttuğumuz bir şey, sekiz yüz milimetre bir sele yüksekliği var. O da orta. Yani sınıfta, bu, bu sınıfta zaten en düşük yetmiş sekiz ile yetmiş sekiz buçuk falan var. Milimetre santim olarak söylüyorum. Yani yedi yüz seksen. Bu da sekiz yüzlük. Yani değinmeyi unuttuğumuz umarım bir şey yoktur. Zaten bu dediğim gibi bir ilk sürüş hissiyatı arkadaşlar. Detaylı incelemede Deniz'in müsait olduğu döneme göre bir şeyler ayarlayacağız. Umarım benim de unuttuğum bir şey yok. Bu ne? Bu da Duke muymuş? Aynen Duke. Yeni Duke'a benziyor ama. Yok, eski Duke. Neyse. Onu da çekeriz bir yerden bulabilirsek. Ama süspansiyonların ayarlı olması falan iyiymiş. Şimdi şurada sağa döneceğim ve videoyu bitireceğim. Sağ tarafta. Delta Motovlog'dan bugünlük bu kadar. Gösterge bence avaraj hızı gösteriyor. Yani şeyi de gösteriyordur diye düşünüyorum ben ya. Yakıt tüketimi de gösteriyordur. Detaylı incelemede değiniriz ona. Çünkü yakıt tüketimi önemli abi. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.